Selamlar arkadaşlar, ben Luna. Bugün sizinle birlikte 40 Burning Hot 6 Reels oynayacağız. 20 bin liralık bir kasamız var. Umarım güzel güzel kazançlarımızı elde ederiz. Bu arada arkadaşlar aslında kasam tam 20 bin liraydı. Ama spin attığımda oyunun sesi yoktu. Oyunun sesini ayarlamak için kaydı durdurmak zorunda kaldım. O yüzden 2-3 spin attık. Bilginiz olsun. Bakalım bugün neler ödeyecek bize. Biliyorsunuz ki bu oyunu daha önce de oynadım. Sevdiğim oyunlardan biri aslında ama yorumlarda tekrar oynamamı istediğiniz için tekrardan girdim. Bu arada arkadaşlar oynamamı istediğiniz farklı oyunlar varsa da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sizlerin istediğiniz oyunları da oynamaya özen gösteriyorum. 1250 TL'lik bir ödeme aldık buradan. Şöyle bence 250'ye çıkabiliriz ya. EGT yüksek bet sever. Kasamız da gayet güzel durumda. Hadi bakalım. Videolarım da hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar beğenip abone olup kanalımı desteklemenizi rica edeceğim. Şimdi hepinize destekleriniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca oynadığım, güvendiğim ve sizlere de önerdiğim siteleri de yorumlar kısmında sabitli mesajlarda görebilirsiniz. Sizler de güvenip şekilde oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şöyle 250'den spinlerimizi atmaya devam edelim. Hadi 40 Burning. Güzel bir şeyler ödeyeceğine inanıyorum bugün. Şöyle 4 tane wild atsa araya. 7'leri bağlasa falan. Çok güzel olmaz mıydı? <laughs> Benim hayaller. Çok güzel be. Abi sona da limon verse. Sona da limon verse. 7700 lira bir ödeme aldık buradan. Çok güzel. Güzel ödeme. Devam. 20 ile geldik. Kasamızı ikiye katlayıp gidelim abi. 7'leri bağladık. Başa karpuz verse burada da var ya. Çok yakın gösteriyor ekranları. Çok yakın gösteriyor. İnanıyorum bugün çok güzel bir ödeme gelecek bize. Hissediyorum. Güzel abi lan 7 ver başa be. Bir tane daha wild gelmiş. 7 ver başa be. 7'leri bağlasa orada neler neler öderdi de.
Bir tık durdurarak deniyorum. Durdurarak da hiçbir şey yakalayamamamız peki. Olmadı. Durdurarak başaramadık. Çok boş geçtin oyun. Çok boş geçtin oyun. Canlan biraz. 2000 lira bir ödeme aldık. Canlan oyun hadi. 7'lere bakın. Birazcık canlan be hadi. 2500 TL aldık yıldızlardan. Betimizi bir tık bence arttırabiliriz ya. Bir sonraki bet zaten 375 oluyor. Çevirelim abi 375'ten. Oyuna korktuğumuzu göstermeyelim, üzerine gidelim. Ödeyecek. 1000 lira bir ödeme aldık buradan. Şöyle ver işte 3-4 tane wild ver peş peşe. Güzel bir sembol bağla. Paramızı alıp gidelim ya. Aslında bu kadar kolay oyun. 3000 lira bir ödeme aldık. Burada da 1500 lira ödedi. Devam abi. Hadi bakalım. At wild'larını. Ekranı gördünüz mü? Full ekran erik kaçırdık. Ekranı gördünüz mü ya? Abi yapma işte. Şu wild'ları güzel sembollerde kullan ya. Ver işte başa ya. Başa karpuz verince de wild vermez. Kasamızı eritmeye başladı.
Artık bir şeyler yapman lazım oyun. Artık bir şeyler yapman lazım. Çok yedin, ne oldu oyuna? Abi yapma ya. Yedileri ver işte. Böyle olmaz. Yetmez. Yetmez bu paralar. Yetmez. Güzel bir şeyler bağla. Yetmez bunlar. 1000 lira, 2000 lira şu an bize yetecek rakamlar değil. Hadi abi. Oyun bir veriyor 25 alıyor ya. Böyle bir şey olamaz. Şöyle bir kere de verse, tam verse bir şey demeyeceğim. Gerçekten 1000 lira 2000 lira veriyor. Sonra 25 spin bomboş geçiyor. Bari tam ver bir kere ya. Hadi. Hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Yemin etmiş. Gerçekten ödememeye yemin etmiş ya. Oyun ödememeye yemin etmiş. Başka bir açıklaması olamaz bunun. Cidden başka bir açıklaması olamaz yani. Yapacak bir şey yok. Al o wild'ları da ananın amına sok. Tamam. Al o wild'ları da ananın amına sok. Sonunda bir ödeme yaptı ya. Jackpot'a girdik. Yani zaten 375'ten çeviriyoruz şimdi 400 TL jackpot alacağız. Siktir olup gideceğiz ya. Sağ ol ya oyun 400 TL için. Yani sen bunu vermeseydin biz neler yapardık ya biz. Bunu bize vermesen biz neler yapardık ya. 7'lerden 5000 lira aldık. Tekrar bizi... Abi bura ne öder? Çok bir şey ödemez derken 18.000 lira ödedi. İşte bu ya. İşte bu ya. Bak sadece başta bir tane üzüm var. Hiçbir şey ödemez dedim. 19.000 lira ödedi. Çok güzelsin abi ya. Sonunda ya. Gerçekten sonunda ya. Yemin ederim oyun bize işkence çektirmekten başka hiçbir şey yapmadı ya sabahtan beri.
20.000 lirayla geldik. Bence 25'te falan duralım bu arada. Çok <laughs> netim şu anda. Oyun cidden işkence çektiriyor çünkü. Normalde biliyorsunuz ki kasamı ikiye katlamadan durmam ben. Ama şimdi tam yeni bir ödeme yaptı. O yüzden ödeyeceğini sanmıyorum. Hiç riske de atmak istemiyorum. Comeback atmışken burada duralım arkadaşlar. Gayet güzel bir kazanç sağladık. 5000 lira da olsa sonuç olarak comeback attık. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olup kanalımı desteklemeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.